Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Elleri ellerinden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlama duymaz artık, bir varmış bir yok oldu. Giderken bıraktı bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık, belki de huzur buldu.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inat.
Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Elleri ellerinden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlama dönmez artık, bir varmış bir yok oldu. Giderken bıraktı bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık, belki de huzur buldu.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Sen inanmasan da son var anla, herkese inat.
Kovan nerede? Kovan nerede? Kovan nerede? Kovan nerede?
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Aliço! Aliço seni buldum. Kaybedemem. Git. Tamam Aliço'm gideceğim. Yamaç abi gönderdi, onun için buradayım. Bak sen buradasın değil mi? Bir yere gitmeyeceksin. Git. Tamam gideceğim, bir şey olursa seslen. Ben buradayım. Gel. Tut.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam.
Tamam.
Geceler farksızdır, kancık bir pusudan.
Git. Ya bir çay koy da Aliço'm çay içelim.
Sevdik de katlandık, yinen her bokuna. Hepimiz öleceğiz de çukura.
Hayırlı günler. O zaman ben dışarıdayım. Seslenirsin bir şey olursa.
Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandık, katlandık. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukur.
Toprak, toprak.
O ne Aliço?
Aç. Aç. Las.
Las kim?
Las.
Las kim Aliço? Ne oluyor ya? Aliço'm, nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun? Geleyim ben de sen.
Gelme.
Geleyim hem bak yardımım dokunur sana. Yamaç abi de bana şey yapmaz o. Gelme, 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 gelme.